Bu defterlerden evin her yerinde var ya da gittiğim her yerde bir tane defterim muhakkak vardır. İleride hatırlamak için bu yazdıklarımın bana faydası oldukça büyük olacak. Zaman zaman okurken geçmişe gittiğim de oluyor. Küçüklük günlerim geliyor aklıma. Herkesten bir kafa uzun halim ya da yaşadığım komik diğer anekdotlarla birlikte geçmişe dönüp beni gülümsetmeyi başarıyor bu defterler. Annem ve babam da ikisi de eski milli voleybolcular. Her zaman voleybol hayatımın bir parçası oldu. Okulda öncelikle basketbol, sonrasında da atletizm yapmaya başladım. Ne zaman voleybol oynayacağımı soranlara da hiçbir zaman diye cevap veriyordum. Bir gün Eczacıbaşı'nın A takım antrenmanını izlemeye gittim. Oyuncuların ışığına ve özgüvenlerine hayran olup ertesi gün ben başlıyorum dedim.
Hareketli bir çocuktu Naz. Emeklemesi de hızlı ve hareketliydi. En çok sevdiği şey emeklerken yastığı ileriye atıp önce kim ulaşacak diye ben dediğim zaman o daha hızlı gidip kafayı koyup sallanmaya başlardı kendi kendine.
Hırsımı ve inatçılığımı annemden almışım. Agresifliğimi ve sertliğimi de babamdan almışım. Hırs olarak bahsettiğimiz şey kötü bir şey değil. Bir şeyi başarma konusundaki inat burada kastettiğim şey. Bir işe başladığım zaman en iyisini yapana kadar hiçbir zaman bırakmam. İlk olarak Balkan şampiyonluğunu yaşamıştım ve gerek okul takımlarında sonrasında gerekse milli takımlarda şampiyonluklarla A takıma çıktım ve bu beni her zaman şampiyon olmaya hazırladı. Ben küçüklüğümden beri hiçbir zaman tek bir şeye konsantre olabilen bir çocuk olmadım. Çünkü 21 yaşına kadar hep voleybol, okul vardı hayatımda. Muhakkak voleybolun yanında kafamı dağıtabileceğim başka bir uğraşım her zaman oldu. Genelde annemle gidip geldiğimiz için antrenmanlara, arabada ders çalıştığım zamanlar, eve gelip gece 11.30'da 12'de ertesi günkü sınava hazırlandığım zamanlar. Şimdi baktığım zaman benim için oldukça keyifli bir dönemmiş.
Okuldan antrenmana gittikten sonra dönüşte ertesi gün olan ders programı her neyse elinde kağıt, kalem, bütün ödevler arabada biterdi.
Naz spora başlatırken onunla aile olarak tek bir pazarlık yaptık. Muhakkak bir üniversite diploması olacak diye.
Annem ve babamın benim hayatımdaki en önemli özelliklerinden biri eğitimimi hiçbir zaman aksatmamam gerektiğini bana vurguladılar. Ben de zaten oldukça sorumluluk sahibi bir çocuk olduğum için ve yaptığım işi her zaman en iyi yapmaya çalıştığım için eğitim hayatımı oldukça başarılı bir şekilde sürdürdüm. Hiçbir sporcunun yarın garantisi yok. Bir gün sakatlandığınız zaman ertesi gün kimse sizi hatırlamayabilir ve kendinize para kazanmak için, hayatınızı idame ettirmek için başka bir iş olanağı bulmak zorundasınız. Benim bunu öğrenmem çok acı ve erken oldu. 13 yaşında yaşadığım ciddi bir sakatlık sonrasında 6 ay voleybola ara vermek zorunda kaldım.
Voleybola başladıktan sonra akranlarına göre çok hızlı bir fiziksel gelişim gösterdi. Ve bu hızlı boy uzamasından kaynaklanan <clears throat> anatomisinde bir takım rahatsızlıklar yaşadı. O zamanki doktorları çok ciddi bir problem olduğunu söylediler ama biz buna inanmadık. Ukrayna ve Rusya'da meşhur sporcu sağlığı merkezlerini ziyaret ettik. Ve oradan aldığımız destekle Naz bugünkü spor hayatına bu başarılı noktalara getirebildi.
13 yaşındayken Şubat tatili arasında 3 hafta boyunca o sanatoryumda tedavi gördüm. Ya Naz dedim, senin hiçbir şeyin yok. Yani burada bu insanları iyileştiriyorlar. Sen zaten iyileşeceksin. Ve beni aslında motive eden şeylerden biri de o oldu. O çocukların ayağa kalktığını görmek, beni kendi sakatlığımı aşabilmeme, oradaki çocukların durumu benim kendi durumumu unutmama vesile oldu diyebilirim.
2005-2006 sezonuydu hatırladığım kadarıyla. O zaman pasörümüz ayrılmaya karar verdi. Biz de kara karaya düşünmeye başladık. Pasörlük çünkü her zaman en zorlandığımız konulardan birisi olmuştu. O zaman antrenörümüz Motta'ydı. Naz'ı önerdi. Birdenbire biz 15 yaşında bir pasör tercihiyle karşı karşıya kaldık. Kendimize de yakıştırmıştık. 15 yaşında bir pasörle Eczacıbaşı'nın sahalara çıkması. Bizim Naz'la maceramız daha büyükler takımında maceramız o şekilde başladı ve gayet de iyi gitti. Eczacıbaşı maceramızın önemli kilometre taşlarından biri oldu.
Benim kariyerimin dönüm noktası 15 yaşında Eczacıbaşı A takımda ilk 6 oynamaya başlamam oldu. O dönem A milli takımında pasörü olan Bahar Mert'in takım bırakmasıyla Eczacıbaşı A takımını yönetmek sorumluluğu bana verildi. Yönetim ve teknik ekip bana bu konuda oldukça fazla güvendi ve takım arkadaşlarım da çok büyük destek oldular. Onların desteği olmasa başaramazdım. Çünkü pasörlük mevkisi yönetmeye dayalı bir mevki ve ben 15 yaşındayken 30 yaşındakileri onların bana yardım olmasa saha içinde yönetemezdim.